Merhaba arkadaşlar, yine Duman'la birlikteyiz. Bugün sizlere bir soru cevap videosu hazırlamak istedim. Instagram ve YouTube kanalımızda bizlere sorduğunuz soruları not aldım. Bir video haline getirmek istedim. Birinci sorumuz arkadaşlar, Sultan Papağanı başka kuşla aynı kafeste yaşar mı? Öncelikle arkadaşlar, iki farklı türü bir kafese koymanızdaki amaç nedir? Yani sonuçta iki farklı tür birbiriyle anlaşamayacağı için, çiftleşemeyeceği için, yavru alamayacağınız için aynı kafese koymanız pek de mantıklı değildir. Çünkü bu kuşlar herhangi bir size bir verim sağlamayacak. Birbirleriyle anlaşmama oranı yüksek, kavga etme oranları yüksek. O yüzden farklı türlerin aynı kafeste olmasını önermiyorum arkadaşlar. İkinci sorumuz arkadaşlar, yumurtanın dolu olduğunu nasıl anlarım? Bu soru çok fazla bir şekilde soruluyor arkadaşlar. Gerek Instagram gerek YouTube'da. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Kuşlarınız yumurtladığı zaman ilk yumurtasını bıraktığı tarihi mutlaka not alın. Bu sizin için faydalı bir şeydir. Çünkü yumurtanın belli bir çıkma günü vardır. Mesela diyelim ki 18. gün yumurtadan çıkması gerekiyor mevsimsel olarak hesapladığımızda. 18. günden sonrasında yumurta çıkmadığı zaman yavru yumurta zarını delemiyor demektir. Yumurta kabuğunu kıramıyor demektir. Bu süreçte bizim yardımcı olmamız gerekiyor. Ayrıyetten yumurtanın 7. gün sonrasında, 7. günden sonra yumurtaya ışık tuttuğunuz zaman yumurtada hafif kılcal damarlanmalar göreceksiniz. Bu yumurtanın dolu olduğu anlamına geliyor. Bir tane abonemiz 16 gün boyunca yumurtada tutmuş ve 16. günden sonrasında yumurtaya bakmış, ışık tutmuş. Herhangi bir doluluk görmemiş. Bu hayvanınızı yorar. Boşu boşuna boş yumurtaya hayvanınızı 16 gün boyunca yatırmış olursunuz. Pek sağlıklı değildir. Hem boş yumurtaysa bu yumurtayı geri aldığınızda tekrardan çiftleşip en azından dolu yumurtaya yatma olasılığı yüksektir. Hayvanınız hem yorulmuş olur hem boşu boşuna zaman kaybı yaşamış olursunuz. Dediğim gibi ilk yumurtanın tarihini aldıktan sonrasında ilk yumurtayı işaretleyin ve 7. günden sonrasında ışıkla kontrol edin. Eğer kılcal damarlanmalar varsa bu yumurtanın dolu olduğu anlamına geliyor. Eğer herhangi bir damarlanma yok, bildiğimiz boş bir yumurtaysa o yumurta döllenmemiştir, boştur.
Üçüncü bir sorumuz arkadaşlar, kuşların cinsiyetlerini nasıl öğrenirim? Bunun için ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu uzun bir, geniş bir konu. Direkt iki cümleyle anlatılabilecek bir şey değil. En basit örneğini verirsek duman, albino yavrumuz. Bunlar da cinsiyetini öğrenmek 7. 8. ayından sonra kur ötüşüyle belli oluyor. Tabii profesyonel arkadaşlar var, üretici arkadaşlar. Onlar nasıl yapıyor? Mesela bunların atalarına bakıyorlar, anne babasına. Anne babasının babalarını biliyorlar. Çünkü kendi üretimleri. Onların geninden hesaplayarak hangi yavrunun ne verdiğini bulabiliyorlar. Fakat amatörce yetiştiren insanlar bunları öğrenmesi zaman alacaktır. Bir anda öğrenemezler. Bayağı uzun bir süreç istiyor. Ve dediğimiz gibi albinolarda diğer klasik kuşlar gibi yanaklarda herhangi bir pigment olmadığı için fark edemiyoruz. Kanat altlarında herhangi bir desen olmadığı için bunu fark edemiyoruz. Bunun için de 7. aydan sonrasında kur ötüşleriyle anlayabilirsiniz. Aynı keza klasiklerde 7. ayı ilk tüy dökümünü beklemeniz gerek. Çünkü ilk tüy dökümünden öncesinde tüyler dişilerle erkekler birbirine çok yakın oluyor. 7. ay sonrasında ilk tüy dökümünü döktükten sonrasında erkeklerin yanaklarındaki turunculuk daha koyu, dişilerde ise daha açık oluyor. Dediğim gibi bunun için ayrı bir video, geniş çaplı bir video yapacağım arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, yuvalık ölçüsü ne olmalı? Benim önerdiğim arkadaşlar 30'a 30 olmalı. Muhabbet kuşlarının yuvalıklarını sultan papağanları için kesinlikle kullanmayın. Şimdi takıyoruz, görüyoruz. İki tane çiftler yuvalığa girdiği zaman çok geniş olmasa da sıkış sıkış yan yana durabiliyorlar. Kafamızda ha tamam ikisi girdi durabiliyor diyorsunuz ama bunlar 4 tane yumurtladığı zaman, 4 yavru çıktığı zaman ve yavrular biraz büyümeye başladığı zaman ufak bir yuvalığın içerisinde tıklım tıkış olacaklar ve zorlanacaklar. Onun için dediğim gibi sultan papağanı yuvalıkları satan yerler var. Zaten onlar belli bir ölçülerde şey yapıyorlar, satıyorlar. Onlardan alırsanız daha iyi olur. Beşinci sorumuz arkadaşlar, çiftleşen kuşlara kaç günde bir mama vermeliyiz? Arkadaşlar çiftleşen kuşlara her gün mama vermenize gerek yoktur. Haftada bir verseniz yeterlidir ve içerisine şöyle bir durum var. Havuç katmayın. Çünkü havuç gerçekten kuşları kızıştırmak için çok faydalı bir meyve. Meyve mi artık sebze mi? Havuç katmayın, haftada bir verin.
Yumurtladıktan sonrasında yumurta dediğim gibi çiftleştikten sonrasında değil de yumurtadan yavrular çıkana kadar mamayı elinizden geldiğince az vermeye çalışın. Yavrular çıktıktan sonrasında da günlük mama vermeye elinizden geldiğince gayret edin. Çünkü günlük olarak, taze olarak vermeniz gerekiyor. Bunun da nedeni şu arkadaşlar. Kuşlar yemleri kırdığı zaman kursağında öğütmesi biraz zaman alabiliyor. Fakat mamayı yer yemez direkt yavruya kusabiliyor. Onun için de kuşunuzu fazla yormamak için, ayrıyeten yavrularınızın sağlığı için günlük taze mamalarını yapıp verin. 6. mı 7. sorumuz mu artık, 6. galiba. Vitamini, kafesi, yuvalığı hangi siteden alabiliriz diye. Arkadaşlar ben herhangi bir site önermiyorum. Herhangi bir siteden de kolay kolay alışveriş yapmıyorum. Benim toptancım var. Toptancıdan gidip alıyorum. Çünkü sitelerde herhangi bir sorun yaşayabilirsiniz. Onun için öneremiyorum herhangi bir siteyi. Çünkü yarın bir gün başınız yani siteyle ilgili bir sıkıntı yaşadığınızda sorumlu olmak istemem. Yani önerebileceğim, güvenebileceğim de bir site açıkçası yok. Pek alışveriş yapmadığım için. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, bir saniye durduracağım. Kapı çaldı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk defa kuş besleyeceğim. Sultan papağanı almalı mıyım? Arkadaşlar şimdi ilk defa kuş besliyorsanız kuş almadan önce internet sitesinde birçok site var. Kuşlar hakkında bilgiler edinin. Kuşların sağlık sıkıntıları olduğu zaman neler yapılması gerektiğini, bunları bilgi edinin. Kuşları iyice bir tanıyın. Ondan sonra kuş alın. Çünkü direkt bu işe bodoslama girdiğiniz zaman hani bir tane dahi bir kuş alsanız, çift dahi almasanız, çok almasanız dahi sonuçta bir tane can alıyorsunuz. O canı besleyeceksiniz. O canın sorumluluğu sizin üzerinizde. O yüzden detaylı bir şekilde iyice araştırıp öğrendikten sonra almanızı öneririm. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer maddi durumunuz çok yüksek değilse, yani size dokunmayacaksa sultan papağanıyla başlarsınız. Tabii ki öğrendikten sonra her şeyini detaylı. Fakat ben şöyle öneririm. Maddi durumunuz çok çok yüksek değilse, ya tabii ki hani atla deve değil, bir sultan papağanı illaki alınır ama sonuçta bir insan gidip de 180, 190, 200 milyona, hatta mutasyonuna göre değişiyor, 250, 350, 400 milyona kadar papağanlar var. Bunları alıp da yarın bir gün kuş öldüğü zaman hem o canın gittiğine üzülürsünüz, hem paranızın araya gittiğine üzülürsünüz. Muhabbet kuşuyla başlamanızı öneririm. Ama tekrar üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. İyice öğrenin, detaylarını öğrenin. Kuşun vitamininden tutun yemine, mamasına kadar neler yapacağınızı detaylı bir şekilde öğrenin. Çünkü Hint bülbülü de olsa, Jako papağanı da olsa ikisi de candır. Vebaline girmenizi önermem. O yüzden detaylı bir şekilde öğrenin. O şekilde kuşunuzu alırsınız. Son bir soru arkadaşlar. Bunu genellikle benim kuşları sahiplendirdiğim müşterilerim soruyor. Ya da videosunu atıyor, denk geliyor. Bir videomda daha ben bu konuya el atmıştım. Kuşlara cips, tuzlu veya şekerli yiyecekler verebilir miyim? Arkadaşlar şimdi kuşların sindirim sistemi ile insanların sindirim sistemi bir değil. Kuşlara kızartılmış ürünler, tuzlu ürünler, şekerli ürünler zarar veriyor. Yani kuşların sağlığını düşünüyorsanız kesinlikle cips, tuzlu veya şekerli yiyecekler önermiyorum. Vermeyin. Hani hoşunuza gidiyor bir yandan cips yerken kuşunuz gelip sizden ağzınızdan cips yemesi hoşunuza gidiyor. Fakat o kuşunuza iyilik yapmıyorsunuz, aksine kötülük yapıyorsunuz bilmeden. O yüzden kuşların yiyeceği belli şeyler vardır, gıdalar vardır. Bunların listelerini internet sitelerinde de bulabilirsiniz. Yememesi gereken listeler var. Onları da internet sitesinden bulabilirsiniz. Biraz önce dediğim gibi hani ben kuş almak istiyorum derken hani iyice araştırın derken en basit örneği son sorunun cevabıyla o dediğiniz sorunun cevabını birleştirebiliriz. Kuş almadan önce arkadaşlar kuşların en önemli şeyi ne yedireceğiz, ne yedirmeyeceğiz, neler faydalı, neler zararlı. Bunları detaylı bir şekilde öğrenin, araştırın. Ondan sonrasında alın. Arkadaşlar şimdilik bu kadar soru toplayabildim. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer o an cevap veremiyorsam listeye almışımdır. Diğer bir soru cevap videomda bunları cevaplayacağım demektir. Şimdiden görüşmek üzere. <laughs> Başta söylediğimiz gibi sonda da söyleyelim arkadaşlar. Videomuzu beğenir, yorum bırakır, abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.